Sevgili dostlar, bugün size harika bir kahvaltı hazırlayacağım. Siz yumurtalarınızı kendinize göre koyun. Biz kalabalık aileyiz. Bir tanesini torunuma öğle eline vereceğim, yiyecek. Bir tanesini kızıma vereceğim. Beş tanesini de kullanacağım inşallah. Ona göre bakacağız. Ve benim yedi tane yumurtam, bir baş sarımsağım, ondan sonra yarım kilodan biraz az çeri domatesim ve kaşar peynirim var. Şimdi yaparken görüşürüz. Hoşça kalın.
Bunu ocağa koyuyoruz değil mi şimdi?
Evet.
Hadi ocağa koyalım.
Dostlar, bakın çeri domateslerimizi şöyle ikiye ayırıyorum. Herkes ailesine göre çok da yapabilir, az da yapabilir. Domateslerimizi rendeleyeceğim sevgili dostlar.
Domatesleri mi?
Aman. <clears throat> Sarımsaklarımızı. Ah bir konuşabilsem. Ah bir konuşabilsem sevgili dostlar, neler konuşacağım da. Bakmayın işte. Ne diyeyim.
Annem yine hasta.
Hasta değilim. Ben şey vurdurdum.
Hasta.
Ne onun adı? Aşı, aşı. Üçüncü aşımı vuruldum sevgili dostlar. Üçüncü aşım da beni ha, harbiye etkiledi.
Etkiledi azıcık.
O ikisini de hiç farkına varmamıştım. Bakın böyle güzelce bunları hazırladım ve buraya koyup şimdi de sarımsağımıza geçiyorum. Sevgili dostlar, sarımsaklarımızı bu şekilde rendeliyoruz. Hemen çabucak. Yumurtalarımız da kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Kısık ateşte kaynarsa sevgili dostlar inşallah patlamaz. Onun için ne yapıyoruz? Şeylerimizin altını kısıyoruz. Böyle rendeliyorum sevgili dostlar, bakın. Sevgili dostlar, kaşar peynirimizi bu şekilde gücümüzün yettiği kadar ince. Şimdi beynine turp sıkarım ha. Tövbe tövbe. Affedersiniz sevgili dostlar yahu.
Gelen vurdu, giden vurdu. Anam doğurup vurdu.
He he. Ben doğruyorum, herifin kızı yiyor. Sen orada sinir olma. İyi de yiyeceksen elin al doğra. Benim doğradığımı niye yiyorsun? Hazırcı çocuk.
Böyle peynirlerimizi de doğrayacağız. Allah izin verirse harika bir kahvaltımız çıkacak. En zor iş yumurtanın, yani en uzunu yumurtanın haşlanmış olması. Bu iki dakikalık.
Yumurtanın haşlanma süresi. Ha.
Evet. O da bayağı haşlandı herhalde.
Yumurtalarımızı
Evet, soymaya başladık. Haşlandı artık.
çok sabırsızlanıyorum yemek için. Hoşça kalın.
Sevgili dostlar bakın bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum yumurtalarımızı. Ay, ay, ay. Sevgili dostlar, mutfakta bazen kaçar bu yumurtalar. Siz de kaçırdığınızda benim gibi ay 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 çekin. Sanki, sanki ben de keçi çağırıyorum. Ne diyeceğiniz sevgili dostlar?
Sen çobansın ya ne o? Çocukluğunda çobanlık yaptığın için.
Evet. Ay eskiden gerçekten akşam ne kadar mutlu oldum o keçileri görünce.
E şimdi de gidip göreceğiz keçileri.
<laughs> Karın üstünde.
Hadi bakalım. Sizi dağlara vuracağım. Hadi bay bay.
Birazcık zeytinyağı koyuyorum. Biraz da tereyağı ekleyeceğim. Şimdi sarımsağımızı koyarak ne yapıyoruz? Şimdi sarımsağımızı koyduk. Sarımsağımızı şöyle biraz çevireceğiz. Ben biraz da tereyağı getireyim.
Annem her şeye tereyağı ekliyor.
Şöyle kokusu çıkacak kadar sarımsaklarımızı çeviriyoruz. Sonra da üzerine bakın. Tereyağımız dışarıda oda sıcaklığında oldu. Tereyağımızı koyuyoruz. Çok kolay bir kahvaltı hazırlamak. Hem de çocuklarımızın seveceği bir kahvaltı. Bakın şimdi de şöyle domateslerimizi koyuyoruz. Ve domateslerimizi şöyle çeviriyoruz. Güzelce ne? Oo, harika olacak sevgili dostlar. Şimdi kapağını koyalım birazcık. Böyle birazcık çevrilsin, pişsin domateslerimiz. Piştikten sonra görüşürüz.
Çok güzel kokuyor anne.
Evet.
Bakın sevgili dostlar, harika kızardılar. Şimdi güzelce domateslerimizi çatal yardımıyla düzleyeceğiz. Bakın hemen şu şekilde domateslerimizi, sevgili dostlar, altını birazcık kısacağım. Sevgili dostlar, şu şekilde bakın yumurtalarımızı yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi de
Bana konuştun mu konuştu diyorsun. Konuşmasam elimde kalıyor. Konuşabilir miyim?
konuş bakalım.
Konuştum, bitti.
Şimdi sevgili dostlar, ağzını kapatıyoruz ve bekliyoruz.
Çevire çevire pişiriyorsun.
Kısık ateşte pişiriyorum. Yani mümkün olduğu kadar kısık ateşte.
Sevgili dostlar, ben içine de birazcık karabiber atacaktım ama unuttum. Siz atabilirsiniz. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel, harika bir kahvaltılığımız oldu. Şimdi şöyle biraz daha. Şimdi ne yapıyoruz? Doğru. Buyurun dostlar, harika bir kahvaltımız oldu. Gelin buyurun, hep beraber yiyelim.
Ay be.
Sevgili dostlar, harika bir kahvaltılığımız. Oo. Sevgili dostlar, işte böyle biraz sunumu tehlikeye düşen bir sunum. Özür dilerim. Önceden hazırlıklı olsaydım bu daha kolay olabilirdi.
İstiyorsan bu çekimi bir daha yapabilirim.
Hayır.
Hmm.
Bakın sevgili dostlar, harika bir pazar kahvaltımız oldu. Pazar günleri çocuklarımızı mutlu etmek için ne yapıyoruz? Böyle harika bir kahvaltı yapıyoruz.
Bir ekmek getir de bandıralım.
Şimdi bakın şöyle bir ben tadına bakacağım.
Bu sefer sunumu bana yaptırtmadın yemeği.
Bakın harika bir lezzeti oldu.
Hani kameraya doğru tutsan da biz de görsek.
Hmm, çok güzel olmuş dostlar.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Lütfen pazar kahvaltısına bize de gelin. Bana e, beğeni yapmayı unutmayın. Bana hep kızıyorlar. Senin seyircilerin beğeni yapmıyor diyorlar.
Elin seyircileri çatır çutur.
<laughs> Hayır.
Şakır şakır beğeni yapıyor, yorum yapıyor, eleştiriler de yapıyorlar.
Benim hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Benim kızım çok karıştırdı ortalığı.
Sanat gibi, aşk gibi görünüyor be kadın. Bu kadar da eli marifetli olmaz insanın. Hemen ekmeğe getirip banalım.
Hadi çağır çocukları gelsin.
Halil, Hüseyin, Hüseyin. Murat, Ayşe, Fatma.
Ekmeği de.
Kız. Sakine, haydi. Bugün çocuklarını çağırdım anne.
Ay, tamam.